Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Şu anda saat sıfır sıfır on üç, altı Aralık iki bin yirmi dört, beş Cemaziyel Ahir yani altıncı ay bin dört yüz kırk altı Hicri. Vaaz konusu, ana konu, sohbet, alt konu, örnek şahsiyetler okumaları, vaaz konusu Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında nezaket örnekleri. Evet, hutbe okuma çalışmasıdır bu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقسموا المال بين أهل الفرائض على كتاب الله. صدق Resulullah ve nataka Habibullah bima gal ev kema gâlen Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cumamız mübarek olsun. Şeytan düşmanı aziz kardeşlerim. Miras, sınırlarını Allah'ın belirlediği hak. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam'ın yerine getirmemizi istediği sorumluluklardan biri de mirası Allah ve Resulünün emrettiği şekilde paylaştırmaktır. Miras, vefat eden bir insanın geriye bıraktığı mal, mülk ve servetin belirli ölçüler içerisinde varisler arasında pay edilmesidir. Kur'an-ı Kerim'de mirasla ilgili hükümler en ince detayına kadar açıklanmış, hududullah yani Allah'ın koyduğu sınırlar olarak ifade edilmiştir. Allah'ın hadlerinden bir haddin uygulanması, değil mi? kırk gün yağmur yağmasından hayırlıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miras malını hisse sahipleri arasında Allah'ın kitabına göre taksim edin buyurarak mirasta hiçbir varisin hak ettiği paydan mahrum bırakılmamasını istemiştir. Aziz müminler, dinimiz İslam her işimizde olduğu gibi miras taksiminde de adaleti titizlikle uygulamamızı, miras paylaşımında kadın erkek, büyük küçük demeden her hak sahibine hakkını vermemizi emretmiştir. Nitekim Nisa suresi yedinci ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır.
Anne babanın ve yakınların miras olarak bıraktıklarından erkeklere pay vardır. Yine anne babanın ve akrabanın miras olarak bıraktıklarından kadınlara da pay vardır. Allah miras malının azından da çoğundan da bunları farz kılınmış birer hisse olarak belirlemiştir. Bununla birlikte dinimiz miras taksiminde kadınları asla mağdur etmemiş, anne ve babasından, eşinden ve çocuklarından, hatta yeri geldiğinde torunlarından bile onlara pay ayırmıştır. Ayrıca varislerin karşılıklı rızaya dayanarak mirası kendi aralarında diledikleri şekilde taksim etmelerini de meşru görmüştür. Kıymetli Müslümanlar, günümüzde aile içi sorunların artmasına, kardeşler ve akrabalar arasında dargınlıkların girmesine, kavgaların ortaya çıkmasına sebebiyet veren olumsuzlukların başında miras paylaşımında yapılan haksızlıklar gelmektedir. Oysa ki miras paylaşımında İslam'ın koyduğu ölçülere riayet etmemek büyük bir günah, ağır bir vebaldir. Kız çocuklarına haklarını tam vermemek, evlendikleri için onları mirastan mahrum bırakmak, hiçbir varisin istemediği değersiz mülk ve arazileri onlara layık görmek apaçık bir zulümdür. Ayette buyurulduğu üzere yetimlerin mirasla ilgili haklarını gasp etmek, ateşten bir parça ile karnı doyurmaktır. Bir kimse adaletten ayrılmamak şartıyla çocukları arasında malını paylaştırabilir. Mirasın tamamını veya bir kısmını çocuklarından birine hibe ederek diğerlerinin haklarını çiğnemekse adaletten sapmaktır. Bir sahabi bir çocuğuna fazladan mal vermek istiyor. Hanımı karşı çıkıyor. Peygamberimize gidiyorlar bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla. Peygamberimiz Aleyhisselam diğer çocuklarına da aynı şekilde verdin mi deyince hayır diyor. O zaman Peygamberimiz Aleyhisselam ben böyle şeye şahitlik yapmam deyip kalkıyor gidiyor. Hatırladığım kadarıyla öyleydi. Ya, <clears throat> mirasın tamamını veya bir kısmını çocuklardan birine hibe ederek diğerlerinin haklarını çiğnemekse adaletten sapmaktır. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İttekullaha ve a'dilu fi evladikum. Allah'tan korkun ve evlatlarınız arasında adaletli olun buyurmaktadır. Değerli müminler, Allah'ın koyduğu bütün kurallar gibi miras taksiminde yer alan ölçüler de insan fıtratına en uygun hükümlerdir. Günümüzdeki bütün olumsuzlukları ve miras paylaşımında yaşanan sıkıntıları ortadan kaldırmanın yegane yolu İslam'ın getirdiği adalet ilkesine hakkıyla riayet etmekten geçmektedir. Aziz Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de miras taksiminde haksızlık yapanların acı sonu şöyle haber verilmektedir.
Hem miras taksiminde hem başka şeylerde haksızlık yapanlar acı son çekecekler. Kim Allah'a ve peygamberine isyan eder ve onun koyduğu sınırları aşarsa Allah onu ebedi kalacağı cehennem ateşine atar. Onun için elem verici bir azap vardır. O halde geçici dünya menfaatlerine aldanarak ve hırslarımıza kapılarak Yüce Rabbimizin mirasla ilgili belirlediği sınırları asla ama asla ihlal etmeyelim. Her hak sahibine hakkını verelim. Kul hakkı yemeyelim. Miras paylaşımında merhamet ve hakkaniyeti, insaf ve adaleti gözetelim. Unutmayalım ki mirasta Rabbimizin taksimine razı olmayan ve hakkından fazlasına göz dikenlerin sonu dünyada hüsran, ahirette ise elem verici, yani acı verici bir azaptır. Çok acı verici. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu uyarısıyla bitiriyorum. Hiç kimse hakkı olmayan bir karış toprağı bile almasın. Şayet alırsa kıyamet gününde Allah yedi kat yeri onun boynuna geçirir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fi kelam. İzâ buriyel Kur'an festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam. Allah indinde tek hak din İslam dinidir. Barakallahu lena ve lekum ve sâiril mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat vel ahyâi minhum vel emvât. İnneke semi'un qaribun mucibud da'vat. Rahmetike ya Erhamer Rahimin. Elhamdülillahi hamdül kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li fekhameti şe'ni şerefi safiyyih. Ve gâle azze ve celle min gâilin mukhbira ve âmira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Kema sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, devletimizi, milletimizi, halkımızı ve bütün müminleri her türlü tehlikelerden, fitnelerden, fitnecilerden, ajanlardan, casuslardan, iftiracılardan, teröristlerden ve teröristlerle birlikte hareket edenlerden, afetlerden muhafaza eyle. Bizi hem bu dünyada hem de diğer dünyada güzellikler ve iyilikler ihsan eyle. Bizi, annemizi, babamızı, ailemizi ve bütün müminleri bağışla.
Filistin, Gazze, Doğu Türkistan, Keşmir, Myanmar, Arakan ve diğer bunlar başta olmak üzere dünyadaki bütün mazlum kardeşlerimize yardım eyle. Şüphesiz ki sen dualarımızı işitip kabul edersin. İbadallah, ittakullah ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine innallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyilik yapmayı, akrabaya yardımcı olmayı emreder. Her türlü fuhşiyatı, münkeratı, zulmü, zorbalığı, azgınlığı, taşkınlığı, isyanı yasaklar. O düşünüp tutalım diye sizlere, bizlere, hepimize öğüt veriyor. Cumamız mübarek olsun.